Gökyüzündeki en parlak noktalardan birine yıllarca uzay aracı gönderdik. Onu anlamak için milyarlarca lira, binlerce insanın emeği harcandı. Sonra bir gün tamam bu kadar yeter deyip arkamızı döndük. Peki insanlık merak ettiği Venüs gibi ışıltılı bir gezegenden neden vazgeçti? Orada gördüğümüz şey neydi ki? Bizi hem büyüledi hem de vazgeçirdi. Belki sen de günün her saatinde ufka yakın bir yerde parlak bir nokta fark etmişsindir. Çoğumuz ona akşam yıldızı, sabah yıldızı gibi isimler takıp geçiyoruz. Ama o bir yıldız değil. Güneşe bizden biraz daha yakın dönen komşumuz Venüs. Boyut olarak dünyaya çok benziyor. Aynı yıldızın etrafında dönüyor. Uzayda baktığında dünyanın ikizi denecek kadar tanıdık duruyor. Ama biz oraya uzay aracı gönderdikçe o parlak noktanın iç yüzü bize bambaşka bir hikaye anlattı. Yüzeyinde sıcaklık ölçümlere göre yaklaşık 465 derece civarında. Atmosfer bu ısıyı dışarıya atmak yerine içine hapseden kalın ve yoğun bir gaz okyanusu. Üstünde sülfürik asit içeren agresif bulutlar dolaşıyor. Gönderdiğimiz araçlar bu koşullara dayanamadı. Çok kısa süre sonra yok oldu. Ve sonunda bilim insanları şunu söyledi: Buradan alacağımız en önemli dersi aldık. Şimdi enerjimizi başka yerlere çevirelim. Peki neydi o ders? Bunu anlamak için filmi biraz geri saralım. Oraya ayak basmış olsaydın ne hissederdin hayal edelim. Sonra da bu cehennemin içinin gerçek yüzünü konuşalım. Önce işin temelinden, senden başlayalım. Hissederek deneyimleyelim. Gözlerini kapat ve bir anda Venüs'ün yüzeyine ışınlandığını düşün. Ne astronot kıyafetin var ne de koruyucu bir şeyler. İlk ne yapardın? Muhtemelen etrafa bakardın, değil mi? Gökyüzüne bakıyorsun, turuncu ile kirli sarı arası kasvetli bir renk. Derin bir nefes alayım desen ciğerlerine dolan şey yüksek oranda karbondioksitten oluşan yoğun ve zehirli bir gaz. Etrafındaki zemine bakıyorsun, kayalar, çatlaklar, tuhaf şekilli taşlar. Dünya sanki mikrodalgaya atılıp unutulmuş ve biraz fazla pişmiş gibi. Bu arada vücudun başka bir şey daha fark ediyor. Sıcaklık. Hani yazın öğlen vakti arabayı güneş altında bırakırsın ya, kapıyı açıp içine bindiğinde bu ne abi hamam gibi olmuş dersin. Direksiyona dokunmak bile elini yakar. Venüs'te o hamam gibi dediğin hissin yanına bile yaklaşamazsın. Çünkü yüzeyde sıcaklık bazı metallerin bile dayanamayacağı seviyede. Yaklaşık 465 derece. Mesela kurşun gibi bir metali düşün. Dünyada sert ve ağır bir külçe olarak bildiğimiz kurşun, Venüs'ün bu sıcaklığında katı kalmakta zorlanır. Yavaş yavaş akıyormuş gibi davranırdı. Bu yüzden birçok bilim insanı Venüs'ü anlatırken dev bir dökümhane gibi tarif eder. Her yer kızgın, her şey yumuşamaya hazır. Sonra etrafına biraz daha dikkatli bakmaya başlıyorsun. Uzaklar tuhaf derecede belirsiz, ufuk çizgisi net değil. Sanki havanın kendisi cam gibi şeffaf değil de yoğun bir buharın içinden bakıyormuşsun gibi.
İstanbul'da, Ankara'da sisli bir sabahı düşün. Karşıdaki binayı görüyorsun ama çizgileri yumuşak, renkleri soluk. Venüs'te hava da işte böyle. Sıcak ve tehditkar bir sis gibi. Bu yoğun atmosfer sadece görüntüyü değil, sesi de değiştiriyor. Konuştuğunda kendi sesin sana biraz daha tok, boğuk ve daha geç geliyormuş gibi hissedebilirsin. Çünkü ses dalgaları bu kalın gaz tabakasının içinde alışık olduğumuz havadan çok farklı davranıyor. Sanki kalın bir duvarın arkasından konuşuyorsun da kelimelerin şekil değiştirip sana geri dönüyor gibi. Bu ortamda ne nefes almak mümkün, ne yürümek, ne de belki alışırım diye beklemek. Peki biz insan olarak orada ne kadar dayanabilirdik? Cevabı tahmin ediyorsun. Neredeyse hiç. Venüs'te bir dakika bile dayanır mıyım sorusunun cevabı insan bedeni için imkansıza yakın. Ama işin ilginç tarafı şu. O imkansız koşulları anlamak dünyanın ne kadar ince bir dengede durduğunu fark etmemizi sağlıyor aslında. Peki biz bütün bu bilgileri nereden biliyoruz? Sonuçta gidip orada gezinti yapan, vlog çeken bir insan yok. Uzay çağının ilk yıllarında özellikle Sovyetler Birliği Venüs'e yönelik çok güçlü bir merak ve rekabet duygusuna sahipti. Peş peşe sondalar fırlattılar. Bazıları gezegenin yanından geçerek ölçüm yaptı, bazıları ise gerçekten atmosferine dalıp yüzeye inmeyi denedi. Şöyle düşün, bir ekip yıllarca bir makine tasarlıyor. Aylar süren testler, hesaplar, kitaplar ve o kadar eminler ki o makinenin ömrü senin sinemada izlediğin bir filmin süresinden bile kısa olabilir. Yine de gönderiliyor. Neden? Çünkü o kısacık zaman diliminde atmosferin hangi gazlardan oluştuğunu, sıcaklığın sınırları ne kadar zorladığını, yoğunluğun cihazlar üzerindeki etkisini ve yüzeyin nasıl bir yere benzediğini doğrudan ölçme şansın var. Sovyetlerin Venera ismindeki sondaları bu konuda ciddi bir kilometre taşı oldu. Bazıları atmosfere giremeden pes etti. Bazıları yüzeye indi ve çok kısa ama çok kritik verileri gönderdi. Bu durum okyanusun dibindeki bir inciyi almaya benzer. Ciğerlerindeki hava bitene kadar aşağıda kalabilirsin. Fakat inat edip biraz daha beklersen vurgun yersin veya boğulursun. Bazen hedefe ulaşmak için kısa bir zaman bile yeterlidir. İşte Venüs için de biz o dalışı sadece anlık yapabildik. Yüzeyden çekilmiş birkaç siyah beyaz fotoğraf, sıcaklık ve atmosfer koşulları hakkında ölçümler, gaz bileşimini ortaya çıkaran veriler ve sinyallerden sese dönüştürülen başka bir dünyanın rüzgarını andıran titreşimler. Bu bilgiler Venüs'ü anlamamızı sağladı ama aynı zamanda şunu da gösterdi. Venüs, insanlığın her yeri fethederim özgüvenine kafa tutan nadir yerlerden biri. Oraya ne gönderirsek gönderelim, gezegen adeta burada kalamazsın, burası sana göre değil diyor. Bir noktadan sonra mesele sadece kaç para harcadık, neler öğrendik hesabı olmaktan çıktı. Bu sürekli aynı duvara tekrar tekrar koşmak gibi. Her seferinde biraz daha hızlanıyorsun, duvara çarptığında biraz daha fazla canın yanıyor. Ve sonunda kendine şu soruyu soruyorsun. Ben bu duvarı yıkmaya mı çalışıyorum yoksa duvar bana bir mesaj mı veriyor? İşte Venüs tam bu noktada insan egosuna darbe vuruyor. Her yere bayrak dikmek zorunda değilsin. Bazı yerler fethedilmek için değil, seni durup düşünmeye zorlamak için vardır.
Bizim Venüs'ten yavaş yavaş uzaklaşmamız biraz da o mesajı ciddiye alma kararıydı aslında. İşin belki de en çarpıcı tarafı şu. Biz bu kara aynayı uzun süre parlak bir vitrin sandık. Venüs adı rastgele verilmiş bir isim değil. Eski Romalılar bu gezegene gökyüzündeki en parlak, en çekici cisimlerden biri olduğu için aşk ve güzellik tanrıçası Venüs'ün adını veriyorlar. Bu durum muhteşem kurgulanmış bir film fragmanı gibi. En heyecanlı sahneleri, en çarpıcı müzikleri 2 dakikaya sığdırmışlar. Bilet alıp salona girdiğinde ise seni bir başyapıt mı bekliyor yoksa 2 saatlik bir hayal kırıklığı mı asla bilemezsin. O dönem insanlar gökyüzüne baktığında Venüs'ü diğer gezegenlerden çok daha parlak, neredeyse bir mücevher gibi görüyordu. Ve insan zihni şöyle çalışıyor. Parlaksa, güzel görünüyorsa bana zarar veremez. Hatta hoş bir yerdir. Bu yüzden bu gezegene savaş tanrısının ya da ölüm tanrısının değil, aşkın ve güzelliğin tanrıçasının adı verildi. Yani daha ilk anda Venüs'ün imajına saf bir iyilik ve çekicilik yükledik. Peki sen hiç böyle bir durum yaşadın mı? Dışarıdan harika görünen ama içine girdiğinde bambaşka çıkan bir ev, bir iş ya da bir insan. Venüs tam olarak böyle bir hikaye. Gökyüzünde parlayan bir güzellik tanrıçası etiketi ama perdenin arkasında nefes alınamayan, yürünemeyen, dayanılamayan bir gerçek. Uzay sondalarından gelen verilerle birlikte o parlak vitrin çatladı. Altından sıcaklığın erittiği, havanın ağırlaştığı, kimyanın saldırganlaştığı bir ortam çıktı. Yani Venüs'ün hikayesi sadece bir gezegenin nasıl cehenneme dönüştüğünün değil, bizim isimlere, etiketlere ve ilk izlenimlere ne kadar kolay aldandığımızın da bir örneği. Şimdi tekrar bize dönelim. Venüs'te olup bitenler bizim için neden bu kadar önemli? Venüs'e sadece orası cehennem diye bakıyorsak bence asıl mesajı kaçırıyoruz. Dünya ve Venüs'ü yan yana koyduğunda boyutları benzer, kütleleri yakın, aynı güneşten enerji alıyorlar. Fark özellikle atmosferde ve bu atmosferin zaman içinde nasıl davrandığında ortaya çıkıyor. Dünyada atmosfer azot, oksijen ve az miktarda sera gazının dengeli karışımından oluşuyor. Bu karışım ısıyı tamamen kaçırmıyor ama içeride de kilitlemiyor. Venüs'te ise atmosferin büyük kısmı karbondioksitten oluşuyor. Bu gaz ısıyı içeride tutan kalın bir termal battaniye gibi davranıyor. Zaman içinde bu battaniye o kadar kalınlaşmış ki güneşten gelen enerji içeride hapsolmuş, soğuma fırsatı bulamayan gezegen adım adım bugünkü haline sürüklenmiş. Bilim insanları bu duruma kontrolden çıkmış sera etkisi diyor. Örnekle anlatayım. Ocağın üzerinde iki tencere düşün. Birinin kapağı açık, yemeğin buharı dışarı süzülüyor, yemek normal pişiyor. Diğeri ise ventili bozulmuş bir düdüklü tencere. Buhar dışarı çıkamıyor, içerideki basınç ve sıcaklık her saniye artıyor. İçerisi artık sadece sıcak değil, aynı zamanda her şeyi ezen korkunç bir basınçla doludur. Venüs tam olarak patlamaya hazır düdüklü tenceredir.
Tabii ki kimse yarın sabah kalktığımızda Dünya Venüs gibi olacak demiyor. Bu abartılı olur. Ama şunu da yok sayamayız. Venüs bize enerji atmosfer dengesini uzun süre ciddiye almazsak fizik kurallarının bizi affetmeyeceğini gözümüze sokan bir örnek sunuyor. Yani o sadece başka bir gezegen değil, bu dengeyle çok oynamayın diyen bir kara ayna. Şimdi videonun başına geri dönelim. Akşam gökyüzünde parlak bir nokta gördüğünde artık sadece ne güzel parlıyor demezsin. Venüs, üzerine basamayacağımız, nefes alamayacağımız kadar zor bir yer. Ama bize çok önemli bir şey söylüyor. Ben böyle oldum. Peki sen nereye gidiyorsun? Eğer bu tarz karmaşık görünen konuları basit şekilde anlattığım içerikleri seviyorsan kanala abone olmayı düşünebilirsin. Sıradaki video konusunu belirlemek istersen yoruma yazmaktan çekinme. Yeni video gelene kadar ekranda gördüğün videoları da izlemeni tavsiye ederim.